Hocam merhaba.
Merhaba Arda.
Nasılsınız hocam?
İyiyim, sen de iyisin.
Ben de iyiyim. Şimdi aslında dişine özen gösteren, diş bakımına özen gösteren herkesin mutlaka satın alırken yaşadığı böyle ikilemler oluyor, seçim kriterleri oluyor. Bununla ilgili bir sorun var.
Evet.
Uygun diş macununu hangi kriterlere göre seçmeliyiz?
Uygun diş macununu, eee, genelde şimdi şöyle düşünürsek insanlar diş macunlarını neye göre tercih ediyor? Reklamlara göre tercih ediyor. Benim gözlemlediğim insanlar, eee, televizyonda en sık hangi diş macununu görürlerse ona göre yöneliyorlar. Ne bileyim bir bazen bakıyorum bir marka çok fazla reklam yapıyor. Bir hastalarımdan takip ediyorum. O sırada işte o markanın o ürününün çok sık kullanıldığını gözlemliyorum. Mesela hastamın istediği dişlerinin beyazlatılması, gidiyor hassasiyet giderici bir macun tercih ediyor. Çünkü televizyon reklamında onu görüp ona göre değerlendiriyor. Oysa mesela hassasiyet giderici diş macunları diş beyazlatma işlemi yapıldıktan sonra kullanılmaz. Diş beyazlatma işleminden sonra diş beyazlatıcı bir macun kullanılması gerekir. Dişlerinde hassasiyet olan bir hastam reklamlarda diş beyazlatıcı bir macun görüyor. Mesela örnek olarak söylüyorum. Ne oluyor? Bu sefer diş beyazlatıcı macun kullanıyor. E, dişlerinde hassasiyet var. E, diş beyazlatıcı macun daha da hassasiyetini arttıracak. Yani macunların tercih edilirken markasının ve içeriğinin, yani örnek olarak söyleyeyim, sigara içenler için Smokers bir macun. E, bunun tavsiyesini doktorunuzun vermesi gerekiyor. Mesela diş taşı temizliği yapıldı. Dişlerinizde bir süre hassasiyet olacak. Doktorunuz size, e, şu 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 macunu, hassasiyet giderici macunu kullanın diye tavsiyede bulunacak. Buna göre almanız lazım. Yani televizyon reklamlarına ya da günün trendine göre macun kullanırsanız, e, istediğiniz sonucu alamazsınız. Dişlerinizi beyazlatmak istiyorsanız beyazlamasına yardımcı olmaz. Hassasiyetin azalmasını istiyorsanız hassasiyetin, e, kaybolmasına yardımcı olmaz. Doktorunuz neyi tavsiye ediyorsa o doğrultuda gitmeniz gerekiyor. Yani bu hiçbir diş hekimi de ben hangi macunu kullanayım hocam diye sorulduğu zaman bu ne acayip soru, bana bunu niye soruyorsun gibi bir şey değil. Ya el sabunu sormak gibi bir şey değildir. O yüzden insanlar rahat bir şekilde diş hekimlerine ben hangi macunu kullanmalıyım, dişlerimi nasıl fırçalamalıyım? Çünkü, e, buradan girersek, e, dişleri bir sürü kişi hala yanlış fırçalıyor.
Yanlış fırçalıyor.
Ya oval bir şekilde fırçalamak gerekirken yatay fırçalıyorlar ya da dikey fırçalıyorlar.
Ya da çok bastırıyorlar.
Dişlerimiz Aynen. Mac- fırça olarak ne kadar sert bir fırça s- tercih edersek iyidir deyip dişimizin üstünde leke olmasın diye dişlerinin minesinde aşınmalara sebep oluyorlar. Yani, e, sanki böyle bir Ya ne kadar ayıp. Hiçbir diş hekimi, eee, birini şey yapmaz yani, "A, ne kadar ayıp, bu daha bu yaşa gelmiş, diş macunu, diş fırçası kullanmayı bilmiyor." gibi bir değerlendirmesi olmayacaktır. O yüzden gönül rahatlığıyla hangi tedaviyi oluyorsanız doktorunuza ben hangi macunu kullanmalıyım, hangi diş fırçasını kullanmalıyım diye sormalısınız ki doğru bir şekilde yönelip doğru bir şekilde tedavi olun.
Çok teşekkür ediyorum hocam.
Rica ederim Arda'cığım.
Bir sonraki Dişe Dokunur sohbetlerde görüşmek dileğiyle.
Eee, bizi takip etmeyi, sorular sormayı, birbirinize tavsiye etmeyi ihmal etmeyin. Görüşmek dileğiyle.